Merhaba. Bugün 4 Kasım 2024 tarihi itibariyle bugünkü gökyüzünü biraz anlatmak istedim. 4 Kasım 2024'te belirli bir enerji yoğunluğu hakim. Merkür Mars burcunda ilerlerken özellikle zihinsel ve sosyal alanda biraz daha maceracı, özgürlük arayışında olan bir atmosfer yaratıyor bize. Merkür Yay burcunda fikirlerin ifade edilmesine ya da geniş perspektiflerle olaylara bakmaya olanak sağlayan bir konumda. Bu dönemde seyahat planları yapmamız, kültürel bir şeyleri daha bilgi bazlı öğrenmeye dair ilgimizin artması, eğitimle ilgili girişimlerde bulunmak, bir takım araştırmalarda bulunmak daha kolay olacaktır ve daha çekici hale gelecektir. Venüs Yay'daki transitinde e, İlişkilerde daha özgür, esprili ve keşif odaklı olma bir enerji bize getirecektir. Merak duygumuz daha ön planda olacaktır deneyim adına. İnsanlar aşk hayatında rutin dışına çıkmayı ve yeni deneyimlere açık olma isteğinin hakim olduğu bir gökyüzü diyelim. Bütün insanlar için geçerli olan bu enerji gökyüzünde yaygın. Bir diğer etken de bugün Mars Aslan Burcu'nun ilk derecelerine giriş yaptı. Enerjimizin tabii bu noktada Güneş'in etkisiyle daha gösterişli enerji, özgüvenli bir formda olmasını, ortaya çıkmasına yol açıyor. Özellikle liderlik vasıflarımız, kişisel projelerde daha cesur adımlar atmak için yine uygun bir dönem ve zamanlama. Bununla beraber Ay Mars arasında bir açı kalıbı var. Bu da işte içimizde bireylerin dediğim gibi isteklerin güçlü bir şekilde kendini ifade etmesine, zaman zaman aşırı rekabetçi ya da sabırsız bir tutum sergilememize de olanak verecek. Buna dikkat etmek gerekiyor. Mars malum rekabet ve biraz bizim savaşçı potansiyelimizi ortaya çıkaran bir kişisel gezegenimiz. Satürn-Jüpiter retro hareketlerinde oldukları için geçmişte kalan işleri tamamlanma, sorumluluk üzerine düşünme gerekliliğine dair yine bize vurgu yapacak. Ve bu etkiler kişisel anlamda doğum haritalarımızdaki öz disiplin geliştirmemiz için eski derslerimizden faydalanmak ve onların farkındalığıyla ilerlemek adına bizi destekleyen bir gökyüzü. 4 Kasım gökyüzü genel olarak cesur kararlar almayı desteklemekle beraber bize sabırlı olmayı, kararlar almayı, aceleye getirmemeyi de önerir. Özellikle duygusal yoğunluğun yüksek olduğu alanlarda buna dikkat ettiğimizde de zaten istediğimiz gibi günü de yönetebiliriz. Malum Plüto ve Mars karşıtlığı hala devam ediyor. Jüpiter-Venüs karşıtlığı hala devam ediyor. Bu anlamda doğum haritalarınızdaki etkilerin ni de baz alarak doğum haritasıyla beraber transit etkilerini aktif hale getirebilirsiniz. Birazcık daha navigasyon gibi kullanabilirsiniz. Mevcut gökyüzünün bugünkü gündemi böyle.